Antrenman başladı.
Uzun bir yola çıktım. Başı karanlıktı. Ben kendime inandım, onlar bana inanmadı.
O iş olmaz.
Sonra üzülürsün evladım.
Hevestir geçer dediler ama ben vazgeçmedim.
Bu işler sana göre değil.
Yapacaksın da ne olacak?
Gerçekçi ol abi.
Yola çıkmıştım bir kere. Bu yolda koşmayı seçtim.
Seni yarışa almazlar oğlum.
Kriterlere uygun bulunmadı.
Başvurunuz reddedildi.
Seni aşar dediklerinde engelleri aştım.
Sen maraton koşamazsın.
6 kilometre 32 dakika 5 saniye.
Beni aşağı çektiklerinde bir adım yukarı çıktım. Önümü kestiklerinde bile
Senin gücün yetmez.
hızımı kesmedim.
Sen kendini yor.
Hiç deneme bile. Oğlum uğraşma bunlarla.
Antrenman bitti.
Türkiye'nin ilk görme engelli atleti Necdet Turhan başarıya doymuyor.
Necdet Turhan 5 kıtada 5 maraton koştu, 4 zirve tırmandı.
Gücün yeter. Yeter ki iste.
Ben alınganlık yapmadım. Kimseye de küsmedim. İyi ki de alınganlık yapmamışım. Alınganlık yapsaydım spor yaşamı olmayacaktı. Yeni girdiğim spor kulvarının dışına çıkmış olacaktım. Bir dolu mutluluk olmayacaktı. Türkiye'de ilk görme engelli milli atletim ben. Maraton koşan ilk görme engelli milli atletim. İlk olarak 2002 yılında New York Maratonu'nda temsil ettim. Daha sonra 2005 yılında Japonya'da Tokyo yakınlarında Tsuchiura City'de Kasumigaura Körler Maratonu'nda temsil ettim. Akabinde 5 maraton koştum, 5 de zirve tırmanışı yaptım. Kilimanjaro'nun zirvesine çıktım, Afrika'nın çatısına ulaştım, 5895 metre. Yani baştan alınganlık yapıp bir kenara çekilseydim, Hiçbir şey olmayacaktı. Yani bu manada alınganlık benim beynimdeki, düşüncelerimdeki bir engel olacaktı. Belki herkes buradan kendisini sorgulaması lazım. Yani ben yaşamda zorluklar yaşıyorum ama düşüncelerimde engeller var mı? Bu zorlukları ben mi yaratıyorum diye kişi kendisini sorgulaması lazım. Bu manada engellerin asıl insanların beyninde, düşüncelerinde olduğunu söylemek isterim. Atletizm yaşamımda karşılaştığım en belirgin sorun beni düzenli olarak koşturacak bir kılavuz sporcuyu bulamayışımdı. Şimdi atletizm biliyorsunuz bir antrenman programının uygulanması, düzenli, disiplinli bir şekilde. Her zaman beni koşturacak bir koşucu bulamıyordum. En temel sıkıntı buydu benim için, işte %100 görme engelli olan bir atlet olarak. Çok şey, çok şey değişti ama yine de görme engellilerin desteklenmesi lazım spor açısından. Bir kere teşvik edilmeleri gerekiyor. Ulaşımlarında onlara açılacak sosyal tesisler anlamında teşvik edilmeleri gerekiyor. Hangi engel grubunda olursa olsun çalıştığı kaslar ölçüsünde engeller spor yapabiliyorlar. Tekerlekli sandalye basketbolu var. Tekerlekli sandalyede işte çok başarılı okçu arkadaşlarımız var. Yani engellerin bu manada desteklenmesi gerekiyor. Sen engellisin yapamaz yaklaşımı doğru değil. Şunu belirteyim. Ben şöyle bir anlayışla karşılaştım. Bunu da hep söylerim. Bana yapamazsın dediler. Çok rahatsız oldum o sözden. Dedim ki bana yapamazsın diye söylemeyin. Nasıl yapabileceğimi konuşalım. Çünkü nasıl yapabilecek diye soru sorulduğunda o karşıdan kapanan, kapatılan kulvarın içine girildiğinde bir dolu olanak ortaya çıkıyor. Bir dolu olanak ortaya çıkıyor. O yüzden kimse kimseye yapamazsın demesin. Nasıl yapabilir diye soruyu sorsun. Sürece karşıdan bakmak bir dolu ön yargıyı getiriyor. Bir sürü engeli getiriyor. Ama sürecin içine girdiğinizde bir dolu da olanak çıkıyor. O yüzden engelli olsun, engelsiz olsun kimseye kimse yapamazsın demesin baştan, istisnai durumlar dışında. Bu soru hem insani anlamda hem de rasyonel anlamda çok çok önemli. Bir de ben şunu fark ettim.
Yani bir şeyler baştan etkinlikleri medyaya duyurmuyordum ben. Sonra yavaş yavaş medyaya yansımaya başladı. Medyaya yansıyınca geri dönüşlere baktım, çok olumlu. Engelli ailelerinden olsun, engelli bireylerden olsun. Giderek bir model oluşturduğumu fark ettim. Ve bu yüzden daha da bir motive oldum. Özetle engelli olduktan sonra motivasyonum herhalde birkaç birim daha <laughs> yükseldi. Şunu söyleyeyim, yani yüreğimden gelen şey şu. Aslında hiçbir şey zor değil. Hiçbir şey zor değil. Yani sakince düşünün. O süreçte kimlerle birlikte olacaksınız? O sosyal bağları, o sportif bağları sağlayın. İnanın pek çok şeyi başarabilirsiniz. Ama sabırlı olacaksınız. Bir tanesi dağa göz değil yürek tırmanır. İkincisi engeller aşılmak, sorunlar çözülmek içindir. Üçüncüsü de yaşamı sevmek için yürek, başarmak için emek gerek. Bu sloganlar dediğim gibi benim sporculuğum sürecinde ortaya çıkan, aynı zamanda da yaşam felsefemi yansıtan markam haline gelen sloganlar. Kişiler elden geldiğince güçleri oranında başkalarının yaşamlarına dokunmalılar. Salt kendileri için yaşamamalılar. Yani bu kubbeden ayrıldıklarında arkalarında hoş sedalar bırakmalılar. Bu manada ben şu anda bilhassa görme engellilerin yaşamlarına dokunmaya çalışıyorum. Onlara gönüllü danışmanlık yaparak, Elimden geldiğince bilgisayar çalıştırarak. Bu çok önemli. Yani başkalarının yaşamlarına dokunmak çok önemli. Bir de bir söz var çok sevdiğim. Kendini başkalarından değil de kendini kendinden korumalısın diye bir söz duymuştum. Bunu çok önemsiyorum. Yani kendime zarar verecek duygulardan, düşüncelerden uzak durmaya çalışıyorum. Onun farkındalığı içinde olmaya çalışıyorum. Bir de sahici bir şekilde başkalarının yaşamlarına dokunabilmek. Benim bunca yıldan, bunca yoldan sonra geldiğim nokta bu. Ve bunu içtenlikle yapabilmek. Hani riya diye bir şey vardır. Riya için yapıyorsan hiç şey yok, anlamı yok. Yapabildiğin kadarıyla, gücün oranında sevgiyle, içtenlikle diğer insanlara bir şeyler kazandırabilmek, kazandırabileceğin kişilerle. İyi dostluklar olması, iyi insan ilişkileri olması, sana hitap etmeyen insan ilişkilerinden uzak durmak, sana zarar verebilecek düşüncelerin, duyguların farkında olmak, onlardan uzak durmak. Bunların önemini fark ettim. Ama bunları ne kadar yapabiliyorum, ne kadar başarılıyım, o da ayrı bir konu. Elimden geldiğince bu farkındalık ile yoluma devam etmeye çalışıyorum. Bir de işin bence sırrı şu, sevdiğiniz işi yapıyorsanız, sporu severek yapıyorsanız, mesela ben şeyi doğru bulmuyorum, o konuda kendimi çok denetlemişimdir. Vitrin olsun diye spor yapmak bir yere kadar olur. Kendin için yapacaksın sporu. Sevdiğin bir aktiviteyi yapıyorsan, sabırlıysan, sosyal ilişkilerini güzel kuruyorsan, bir miktar sükunet sahibiysen ben zorluk olmadığını düşünüyorum. Her şey tıkır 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 oluyor. <laughs> Samimi olarak şunu söylüyorum, son sözüm şu olsun. Hiçbir şey zor değil. Karşıdan bakıldığında zor. Her şeyi zor kılan bizim duygularımız ve zihnimiz. Duygularımızdan, zihnimizden bir miktar azade olursak pek çok şeyi gerçekleştirebiliriz diye düşünüyorum ve düşündüğümü de <laughs> belirli ölçülerde yaptım herhalde.